Diyabetliler Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Dr. Emin Dinççağ, şeker ve tatlı tüketimine yasak konulmadığını ancak GDO barındıran ürünlerin aşırı tüketiminin obeziteye neden olduğunu belirterek şöyle konuştu.
Ölçülü olarak tüketilmesinde fayda var. Zira çok fazla miktarda yoğun şeker tüketiminin insan sağlığına çok faydalı olmadığı son zamanlarda yapılan yayınlarla, bilgi aktarımıyla anlaşılmış durumda. Toplum bunu biliyor. Bu bakımdan biz şekerin de tüketilmesi, ölçülü tüketilmesini öneriyoruz ve her şeker tüketiminden sonra mutlaka ağız yıkanmalıdır. Katkı maddelerin, koruyucu olarak kullanılan birçok maddelerin insan sağlığına zararlı olduğu bilinmektedir. Bunlardan çikolatalarda bulunan lesitin gibi bazı maddelerin soyadan üretildiği, bu soyaların da birçoğunun GDO'lu ürünler olabileceği akıldan çıkarılmamalıdır. Yine şeker tüketiminde çocuklardan çok erişkinlere, şeker hastalarına da tavsiyelerimiz olabilir. Tabii şeker hastalarının şeker tüketmemeleri lazım. Şeker ihtiyaçlarını tabii diğer ürünlerden almaları lazım.